Doktorların çocuğunun özürlü doğacağını söylemesi durumunda bir annenin çocuğunu aldırması caiz mi? Yani bu yeni bir mesele. Evvelden e, tabii bilinemiyordu. İşte yeni yeni biliniyor ama kesin de bilinemiyor hala. E, ben de çok e, çevremde duydum buna benzer. E, birçok kimseye işte çocuk işte kafası küçük, e, gelişmemiş, beyni küçük, bu işte özürlü olacak, e, e, bitkisel hayat gibi bir hayat yaşayacak falan filan dediler. Ondan sonra o doğan çocuklar maşallah süper zeka doğdu. Benim bir akrabam da öyle oldu. Ee, bir de bir kardeşimizin çocuğu. Bundan aşağı yukarı on beş sene evvel anasıyla babası bize geldiler gece. Hocam dediler böyle böyle bir durum var. Ee, işte çocuğu e, doktora gittik. Doktor böyle böyle dedi. Çocuk yani geri zekalı, bunu aldırın dedi. Ne yapalım? Biz de bu çocuğu Allah yolunda adayacaktık. Ee, ama böyle oldu. Dedim siz bunu adayacak mıydınız? Evet dediler. Dedim o zaman korkmayın. Çocuk doğdu süper zeka. Şimdi okul birincisi. Hatta yanlış değilsem ilçe birincisi. İlçenin tamamında birinci. Yani doktorlar aslında tam da anlamıyorlar. Üçlü test diyorlar adına. Üçlü test kesin sonuç vermiyor aslında. Yani çok yerden duyduk bunu. Üçlü test sonucunda işte e, geri zekalı bilmem ne filan deniyor. Ondan sonra aslı astarı yok. Yani tıp şu anda e, bunu kesin söyleyecek bir duruma henüz daha gelememiş. Ciddi bir şüphe var. Bunun misalleri çok. Kaç kişiden duydum ben bunu? Ben de şahit oldum yani. Böyle dendiği halde sonradan süper zeka çocuklar doğdu. Ee, yani çocuğun belki yani kafa yapısı biraz küçük olabilir mesela. Doktor diyor ki bunun kafası gelişmedi, beyin de gelişmedi. Ya kafası küçük ama kafada yani az bir beyin var ama zehir gibi ama. Yani filin beyni belki bizimkinden çok ama kafa çalışmıyor yani. Yani çocuğun kafası küçük diye e, yani geri zekalı demek mi? Doktorlar böyle bakıyor olaya benim anladığım kadarıyla. Çünkü hep yanlış yapıyorlar. Ama mesela diyelim ki bir gün tıp o noktaya gelirse, artık yani yüzde doksan dokuz yani anlıyorlar mesela. Diyelim ki o noktaya geldi. O zaman caiz olur mu?
Yani bir hadiste çocuğun ana karnındaki gelişim aşamaları anlatılırken üç tane kırktan bahsediyor. kırkıncı gün şöyle olur, ondan sonraki kırkıncı gün şöyle olur, ondan sonra kırkıncı gün yani yüz yirminci günde ruh verilir buyuruyor. Demek yani yüz yirminci güne kadar, yani dört ayın sonu, ona, e, o zamana kadar demek ki çocuk daha tam bir çocuk değil. Tam bir canlı değil. Efendim anne karnında hareket etmiyor mu? E, hayvan da hareket ediyor. Bitki de hareket ediyor. Canlı tabii ama insan tam insan değil. Ruh verilmemiş yani. Yoksa hayvan da canlı. Ama hayvanı kesip yiyoruz yani. Bitki de canlı. Koparıp yiyoruz. Yani canlıdan canlıya fark var. Hayattan hayata fark var. İnsanın hayatı, ruh verilmeden evvelki hayatı, ruh verildikten sonraki hayatı, bir de doğduktan sonraki hayatı. Doğduktan sonra hayatı da kısım kısım. Çocukkenki hayatı, büyükkenki hayatı, yaşlıykenki hayatı, yani hayatlar çeşit çeşit. Yani bu hususta ihtilaf olabilir ama eğer kesin ise yüzde doksan dokuz, yüzde yüz bu çocuk geri zekalı ve bitkisel hayat yaşayacak. Böyle kesin olarak anlaşılırsa, bilim o noktaya gelirse, yüz yirmi, yüz yirminci günden evvel anlaşılmak şartıyla o zaman e, tam bir canlı olmadığı için müdahale etmek caizdir denilebilir. Ama bu hususta ihtilaf da olabilir. Yeni bir meseledir. Mezheplerin bu hususta bir görüşü yok. Ee, yeni bir konudur. yüz yirminci günden önce eğer anlaşılabiliyorsa, zaten bu üçlü test dördüncü ayın sonunda filan yapılıyor. Yani yüz yirminci günlere doğru yapılıyor. Ee, hatta daha sonra yapılması da, daha e, kesin sonuçlar veriyor diyorlar. Ama yüz yirminci günden evvel olmak zorunludur. Yani bir sınır lazımdır. Sınır da Peygamberimiz bu hadisle yüz yirminci gün olduğunu söylemiştir. Ondan evvel her ne kadar canlıysa da bir hayvanın canlılığı gibi spermin canlılığı, yani sperm de mesela canlı, yumurta da canlı. Diyelim ki sperm mesela dışarıya e, Boşaltılıyor mesela. Bu yani sperm orada ölüyor tabiatıyla. Yani bu haram mıdır mesela? Yani spermin yüz milyon sperm gidiyor mesela, bir tanesi çocuk oluyor, diğerleri ölüyor. Yani sperm de canlı ona kalırsa. Canlıdan canlıya fark var. yüz yirminci günden evvel olmak şartıyla kesin ise çocuğun geri zekalı olacağı, bitkisel bir hayat yaşayacağı, doğsa bile hemen tekrar e, öleceği, bunlar hani gayb Allah bilir ama yani doktorlar bilim o düzeye gelirse en azından öleceğini bilemez belki ama e, yani geri zekalı olacağını, bitkisel hayatta olacağını bilebilir. Eğer böyleyse çocuğu hani daha o noktaya gelmeden alınması caiz görülebilir. Yani caiz değil diyenler de olabilir. Ama kanaatimce yani böyle bir durumda e, yani şu an o durum yok ama yani. Yani şu anda tıbbın ben ver, verilerine tam güvenemiyorum. Bu husustaki verileri tam sağlıklı değil. O yüzden böyle bir doktora gidip de e, doktor da böyle dediği zaman çocuğu aldırmak şu anda caiz olamaz. Ama bazı şeyler var ki mesela e, şeyde görünüyor. Yani üçlü testte değil de direkt röntgen yani. Röntgende görünüyor. Mesela yani açık seçik yani röntgende kendini gösteriyor. Diyelim mesela çocuğun böbreği yok, dalağı yok. Mesela gözleri görmüyor, kulak duymuyor. Ee, belki eli kolu yok, belki e, iki çocuk sırttan bitişik. İki çocuk ikiz yani ama sırttan bitişik. Veya çift kafalı gibi yani böyle röntgende kendini gösteriyor zaten. Böyle durumlar tabii başka yani bu zaten açıkça görünüyor yani. Ama üçlü test böyle bu kadar net değil. Kesin değil. Tabii bu hususta doktorların görüşünün alınması gerekir. Sadece hoca işi değil bu. Doktorların da görüşünün alınması gerekir. Ee, inceleme yapılması gerekir bu konuda. Ee, yani benim kanaatim böylesi durumlarda hemen bir doktorun lafıyla hareket etmemektir. Allah'tan korkmak lazım. Demek ki kaderinde o da varmış. Öyle doğacakmış. Yani belki bir müddet sonra ölecek ama ne yapalım? O demek senin de böyle bir imtihanın olacakmış. Yani buna bir sınır getirmemiz gerekiyor. Yani mesela dört ay gibi bir sınırı olması lazım. İşte sınırı öyle bize bildirilmiş hadiste. Ee, yoksa sınır koymazsak mesela diyelim ki e, doğuma on gün kala da çocuğu almak caiz olması icap eder. Sınırı olmazsa bu işin Doğuma üç gün kala da mesela çocuğu almak caiz olması gerekir. E o zaman e, çocuk doğduktan sonra da öldürmek caiz olması gerekir. Yani bir sınır gerekiyor buna. Sınır olmazsa biri der ki beş aylıkken de olur, altı aylıkken de olur, dokuz aylıkken de olur. Biri der ki doğduktan sonra da öldürebiliriz. Der yani, biri de bunu söyler. E, kim buna fetva verebilir? Yani doğmuş bir varlığı öldürmeyi kim caiz görebilir? O zaman Mekke müşrikleri gibi olmuş oluruz yani. Onlar da doğan kızları gömüyorlardı toprağa. Onlara benzeriz yani. Ya doğmuş bir çocuğu kim öldürür? Ancak bir cani öldürür yani. E şimdi doğmuş çocuğu öldüremiyorsan o zaman doğmamış olan çocuğun da öldürülmemesi gerekir. Bir sınır olması gerekir. İşte sınır da yüz yirminci gündür. O zaman ruh verilmektedir. Ruh verilmediği zaman tam bir insan sayılmamaktadır. Ama yine de elbette yani bir kimse mesela dese ki ben ben kaderime razıyım. Yani çocuğun e, geri zekalı olacağı kesin de olsa Allah bana bununla e, yani beni bununla imtihan etmek istemiş, ben buna razıyım dese e, elbette caizdir bu tavrı. Belki de takvadır diyebiliriz.